Abi şu Amerika'dayız şu Amerika'dayız Faruk abi. Amerika. Welcome to Los Santos. Abi Amerika rüyası gerçek olacak Faruk abi. Burada var ya yaşam varmış yaşam.
Amerikan pastası mı?
Ya burada kızlar teklif ediyormuş Faruk abi. Kızlar teklif ediyormuş.
Kızlar mı teklif ediyor?
Kızlar teklif ediyormuş abi. Abi biz nasıl gideceğiz ya? Bura taksi maksi yok mu ki?
Bir taksi çağıralım mı?
Yoldur abi taksi bir.
Tamam, ben bir çağırayım o zaman.
Benim abi hattım çekmiyor burada ya. Misal benimki.
Ya korkma zaten benim İngilizcemi biliyorsun. Seninkini de yavaş yavaş öğreneceksin benim yanımda dura dura.
Abi ben çalışamadım ki abi İngilizce ya. Sözlük aldım yanıma.
Evet, sıkıntı yok. Taksimiz geliyor bu arada. Ben İngilizce biliyorum yani, sıkıntı yok.
Güzel abi.
Beni dinle sadece, hareketlerime gör yeterli.
Evet abi. Tamam abi, tamamdır abi, ben sana göre hareket edeceğim. Sıkıntı yok.
Tamam fıstık.
Vallahi çok heyecan. Allah, arabaya baksan ne olmuş?
Ya Amerika'da bunlar böyle.
İşte bak.
Bunlar var ya.
Abi Amerika'da çöp teneke araba bunlar galiba.
Ya bak bunlar 1000 dolar Amerika'da. Alıyorlar böyle bırakıyorlar sonra parçalayıp. Türkiye'de olsa 500 bin lira.
Abi bir şey değil mi? Bu araba bende olsun var ya, bütün bir sürü manita düşürürüm, Allah'ımı Kur'an'ıma çarpsın, Allah kitap çarpsın. Vallahi biz Adana'da öyleyiz ha, biliyorsun. Abi karıya bak karıya, Allah aşkına. Faruk abi şu karıya bak. Ananı satayım. Ananı satayım, tam benlik. Bizi beğenmezler böyle.
Bir saniye dursana bir. Sen ne çirkin. Oo taksi. Hello.
O. Hello my friend. Abi nasıl konuşacağız? Hello. Öne ben mi ineceğim abi, tamam.
Ne kadar? How much?
Hello.
How much? How much?
Dostum.
How much?
Ne diyorsun abi?
Son of a bitch.
Abi ne dedin?
Dedim nasılsın bugün?
Ha iyi. Hey motherfucker. Oh my god. Nice. Abi biz nereye gideceğiz ya?
Şimdi biz taksi durağına gideceğiz.
Merkeze mi gideceğiz?
Orada ufaktan bir işe başlayalım diyorum ben.
Bu da konu... Abi bilmiyorum ki, hiç bilmiyorum Amerika yollarını. Anam anam yavaş sür, sana korkuyorum ya. Yavaş sür ya. Stop man. Oh my god.
3. Atlayacağız tamam mı? Hazır mısın?
Abi niye atlıyoruz? Abi dur, biz kaçırıyor mu yoksa bu?
Atla. 3 2 1. Ne yapıyorlar orada?
Abi biz niye atladık ya?
Bu taksici çok para kesiyor ya. Gel biz yolumuzu buluruz her türlü.
Abi çok kötü oldum vallahi diyorum, benim ayağım titriyor, Kur'an çarpsın sen.
Gel gel.
Bacağım gitti, bacağım gitti abi, benim bacağım gitti.
Gel tut elimi.
Dur abi dur. Bekle tamam dur, kendime geleceğim. Anam.
Gel şuradan gideceğiz. Ben buraları biliyorum. Filmlerde görüyordum hep.
Sen yürü git işine bak be. Bizi kekleme çalışıyor oğlum. Gerizekalı seni. Salak.
Fuck! Fuck off!
Fuck you, fuck you. Abi vuruyorlar beni. Abi.
Arkadaşlar burada siz de bizimle birlikte oynamak istiyorsanız, bu arada ailemizde Beyaz Kurt, Başo, Caddercan, Karınca Faruk herkes var. Aşağıdaki açıklamadaki linke tıklıyorsunuz. Buradan EN3 bayrağını seçiyorsunuz. Buradan işte isim soyisim işte e-mail falan filan kayıt oluyorsunuz. Sonra böyle bir launcher geliyor size. Server 3'e tıklayıp play diyorsunuz. Ayrıca bizim şöyle bir Discord'umuz var arkadaşlar. Buraya katılırsanız size oyun hakkında bilgiler, yardımcı olmalar falan filan her şeyi destek sağlıyoruz. Şunu da söyleyeyim. Oyunu indir, benim linkimden indirip 5 level olanlara 400 Valodrop coin hediye ediyoruz. Ayrıca oyunda 250k para hediye ediyoruz. Haberiniz olsun. GrandRP Aile Discord sunucumuz da gene aşağıda. Oo, Çatırcan! Oo, sana ne oldu böyle ya? Abi, help! Help! Hemen yardım getireceğim.
Aa! Oh, help me, help me, help me, please. My friend is dead. My friend is dead, please. Please, my friend is dead. My friend is dead. Yo, cadde cadde. Please help me. Please. My friend is dead. Bu benim erkek arkadaşım. Please help me. Thank you.
Okay, bro. Calm down.
Oh, thank you, thank you. Oh, kaçalım buradan. Kaçalım buradan. Kaçalım, kaçalım, kaç, gel, gel, gel.
Kaç abi. Çok kötü oldum. Vallahi çok kötü oldum. Ne yapacağız? Biz abi niyaların yerine geldik. Zenginlerin yerine geldik. Kara kara adamların yanına geldik.
Ben bunları filmde biliyorum. Sus!
Abi <laughs> ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ben buralara ne yapacağız şimdi? Sus!
<laughs> Abi kendine gel.
Sus!
Kendine gel.
Ben buraları filmde biliyorum. Sus! Oh, help me please! Please help me!
It's ghetto. Do not roam around here.
Please help me!
It can kill you.
Benim one of my friend! Kill it! My friend kill it! Oh my god! Oh my god!
Motherfucker! You sister my wife! Orospu ananı sikim geliyor adam. Geliyor galiba. Hello.
Please no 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 no!
What the fuck? What the fuck?
<laughs> Vuramamış hala. <laughs>
Abi bir şey diyeceğim, şu an başım çok fena ağrıyor benim ya.
Bu daha.
Abi daha birinci günden böyle bir şey oldu.
Oraya gitmeyeceğim.
Bir şey diyeyim mi? İntikam alacağım onlardan.
Ben de alacağım.
Of, param kalmadı abi cebimde ya. 200 dolarım var sadece.
Şuradan bir araba kiralayıp işe mi başlasak?
Abi o zaman nakit avans çekeyim ya. Bekle.
Evet. Tamam.
Oo Cadde Bey, Amerikalardasınız sanırsam, araba kiralayacaksınız. Peki bu banka borcunuzu ne zaman ödeyeceksiniz?
Ya vallahi ödeyeceğim. Kur'an çarpsın hanımefendi. Şu nakit avansı ya bir 50 dolar çekmek istiyorum. 50 dolar. 50 dolar.
Ya git sen önce bir 150 dolar, 150 TL'ni bir git öde. Sonra dolar iste bana, tamam mı? Hadi görüşürüz, kapatıyorum ki bye.
Shut the fuck up!
<laughs>
Fucking idiot!
Ya beyefendi kredi çekiyorum. Ne shut the fuck'ı bu amına koyayım.
Oo kardeşlerim gelmiş Türkiye'den. Vay Farukçum hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? Oh shit!
Eyvallah kardeşim. Buyur kardeşim, ne istiyorsun? Şu ilgileneyim bir.
Abi bize taksi için ehliyet lazım ya.
Heh.
Onu çözebilir misin illegal yöntemlerle?
Kardeşim. Kardeşim sen şunu al alttan. Aldın mı kardeşim şunu elden?
Ver abi.
Heh.
Şöyle alayım.
Bak Farukçum, vallahi sana güveniyorum bak. Araba iki tane taksi bıraktım oraya.
İyi abi. Tamam.
Arkadaşınla binersiniz. Tamam lisansı verdim kardeşim.
Tamam abi, kolay gelsin. Kolay gelsin abi.
Eyvallah kardeşim. La bir kesin amına kodum Meksikalıları.
Vallahi Buğra kardeşimle birlikte şehre indik ya. Aa, kendi kardeşim gibi seviyorum ya. Onun için var ya canımı bile veririm amına koyayım yani. Canımı bile veririm yani. Öyle söyleyeyim. Ay ay, Amerika'nın bunlar ne lan böyle? Filmlerdeki çeteler gibiler aynı ya. Aa geldik burası. Ay. Nerede bu adam?
Hello taxi. Hello, hello.
Hello, come here, come here.
Hello.
Hello, come here man, come here, come here.
Hello. What?
Buğra.
What?
Taksi, sarı taksi,
Bura.
What?
Bura bura. Bura benim müşterim.
Faruk abi.
Benim müşterim, benim müşterim.
Abi benim abi, ben geldim abi.
Ya ilk ben geldim, görmüyor musun kral?
Abi az önce ben geldim abi.
Kral ilk ben geldim, görmüyor musun?
Ana abi ben geldim abi, ben gördüm.
La çirkefleşme amına koyayım. İlk ben geldim, görmüyor musun? Eşşoğlu eşek.
Ya bak Faruk abi eşi şimdi öyle konuşma ağzın içinde.
Okey, onu soralım o zaman. Ben soracağım, İngilizcem var zaten.
Ben soracağım, hep sen sorup duruyorsun, ne sorup duruyorsun?
Tamam sen sor hadi.
Ben soracağım. You my taxi open case, open case, wardrobe.
Hey hey hey. Hey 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 girl, sexy girl.
Oh my god.
My car or you their car. Hmm? Ne dersin?
No, you can be shit bok.
Shut up bitch!
I'm car.
Ya ne diyorsun ya sen?
Oh my god.
Ne diyorsun ya?
Sen hele Faruk vardır amına koyayım, bağırıp duruyorsun müşteri
Ne diyorsun amına koyayım?
Ya
Geldik buraya kardeş
yanında.
kavga etmeyin amınıza koyarım sizin.
kardeşe.
Amına
Ya
Amına kodumun
koyarım çocukları.
sen sikerim.
salağı seni ha, gerizekalı.
Kavga etmeyin lan.
Ya Türk amına kodumu salakları sikerim lan sizi.
Benim müşterim demedim mi lan sana? Amına kodumun salağı seni.
Çocukları size ana. Lan Türk'üm Türk'üm.
Taş kağıt makas yapalım mı?
Tamam oynayalım hadi.
3 dediğimde söyleyeceğiz, tamam mı?
Tamam tamam.
1, 2, 3.
Taş.
Kat. Ben kazandım.
Ya abi sikeceğim ya.
Gel. Yo.
O sırada ben.
<laughs>